Yeni hedef Barrow. Fenerbahçe'de flaş ayrılık. Livakovic'ten transfer cevabı. Sol kanat pozisyonuna takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'nin gündemine Musa Barrow'un geldiği öne sürüldü. Sarı lacivertlilerin, Bologna forması giyen Gambiyalı oyuncuyu kiralamak istediği belirtildi. Bologna'nın yirmi dört yaşındaki oyuncuyu satmak istediği kaydedildi. Fenerbahçe'nin bu transferi bitirmesinin kolay olmadığı ve Musa Barrow'un önümüzdeki günlerde Bologna'da yeni sezon hazırlıklarına başlayacağı aktarıldı. yirmi dört yaşındaki oyuncu geride kalan sezonda otuz beş maça çıktı. Musa Barrow bu müsabakalarda üç gol ile sekiz asist üretti. Bologna ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi beşte sona erecek Musa Barrow'un güncel piyasa değeri on bir milyon euro. Hawks altyapısında yetişen başarılı oyuncu daha sonra Atalanta'da oynadı. Bologna, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda Gambiyalı oyuncu için on dört milyon üç yüz kırk bin euro bonservis bedeli ödedi. Gambiya milli takımında otuz iki maça çıkan Musa Barrow, beş gol atma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'de flaş ayrılık. Fenerbahçe'de transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertli kulüp Tanzanyalı futbolcusu Samatta'nın sözleşmesini feshetti. otuz yaşındaki futbolcunun, P A O K ile sözleşme imzalamak üzere Yunanistan'a gittiği bilgisi de paylaşıldı. Livakovic'ten transfer cevabı. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer aldığı iddia edilen Dominik Livakovic suskunluğunu bozdu. Başarılı kaleci, hakkında çıkan transfer iddialarına cevap verdi. Dinamo Zagreb'de mutlu olduğunu belirten Dominik Livakovic, transferine ilişkin yeşil ışık yaktı. Hırvatistan milli takımında gösterdiği performansla dikkat çeken Dominik Livakovic, Fenerbahçe'nin transfer gündemine geldi. Sarı lacivertliler, Dinamo Zagreb ile yaptığı pazarlıklarda teklifini dokuz milyon euroya kadar yükseltti. Süper Lig devinin kadrosuna katmak istediği başarılı eldiven için La Liga ekiplerinden Villarreal'in de devrede olduğu aktarıldı. Dominik Livakovic hakkında çıkan transfer iddialarının ardından açıklamalarda bulundu. Dinamo Zagreb'de mutlu olduğunu belirten tecrübeli eldiven, her gün farklı bir kulübe transfer olduğumu okuyorum. Gelecekte neler olacak bilemiyorum ama kulübümün kaptanı olmaktan ve şampiyonluk kazanmak için mücadele etmekten her zaman gurur duydum, dedi. Transferi hakkında gelen soruya Dominik Livakovic, uzun süredir buradayım. Hem ben hem de kulüp için en iyi seçeneğin ne olduğuna oturup birlikte karar vereceğiz ve neler olacağını göreceğiz, cevabını verdi.
yirmi sekiz yaşındaki eldivenin Dinamo Zagreb ile olan sözleşmesi on beş Haziran iki bin yirmi dörtte sona erecek. Dominik Livakovic'in güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Tecrübeli file bekçisi, Hırvatistan milli takımının kalesini kırk beş maçta korudu. Zadar'da yetişen Dominik Livakovic daha sonra Zagreb forması giydi. Dinamo Zagreb, iki bin on beş iki bin on altı sezonu başında altı yüz yirmi beş bin euroluk bedelle Hırvat kaleciyi kadrosuna kattı. Dominik Livakovic'in sözleşmesinde on milyon euroluk serbest kalma maddesi yer alıyor.